Ağaca girdim. Çevirelim abi. Çeviriyorsunuz değil mi?
Çevrilmiyor ki.
Baba ne oluyor? Ağaca
Uçuyor amına.
Hop.
Lan oha amına.
Sardım.
Oh. Adam
Lan ne yapıyor bu ya?
Arkaya biri geçsin de bana gel gel yapsın, arabayı vurmayayım.
Geçiyorum ben. Yavaş gel.
Gel, gel, gel.
Yavaş gel. Gel, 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 gel.
Gel. Gel. Dur.
Dur.
Köprünün başında mayın var.
Boşalt boşalt yavaş.
Northwest, northwest, northwest.
Öldüm. Düştü biri.
Bir daha gitti. Çatısı var mı? Yok. Ha, vatan bana emanet. Geliyorum.
Hub'dan da bak.
Bir öldü.
Durun cevap vermeyin dedim.
Senin amına koydum senin. Gel.
Saldrock kaldıramayacaksan
Bir, bir daha öldü. Bir saniye. Komutanım alıyorum komutanım. Önümden koşuyor, önümden. Ah! Üç kişi önümde. Üçü de.
Arkanızdan sızıyor bir tane.
Her yerde, her yerde. Ne arkası ama.
Çallardan giremedim.
Şu an kaldırdım medik mi?
Bir iş bilmiyorum, ben kaldırdım birini.
Değil galiba. Ben çöp kutusunun dibindeyim.
En başta senin yanında medik.
Çarpılmış gibi bir şey ben titriyorum, ben göremiyorum nerede olduğunu.
Medium alıyorum şu an ben.
Beni alıyor galiba.
Yok, ben medic'e gidiyorum.
Tamam, ben başkasını kaldırıyorum.
Biri beni alıyor şu an.
Ananı sikeyim. Öyle bir geliş mi var oğlum?
Ya bunlardan. <laughs> Bunlardan biri.
Ha kalktım. Eyvallah.
Neler? Bir saniye. Adam var. Yerde. Bana bir bandaj.
Helal.
Helal.
Bana bir bandaj.
Var. Öleceksin galiba.
Bir tanesi
Bayıldım aynen.